Dara Antik Kenti, Türkiye'nin Mardin ili sınırlarında bulunan ve zengin bir tarihi mirasa sahip olan bir yerleşim yeridir. Dara, özellikle Bizans İmparatorluğu döneminde önemli bir askeri ve idari merkez olarak kullanılmıştır. Antik kentte yapılan kazılar sırasında birçok önemli arkeolojik buluntu ortaya çıkarılmıştır. Bunlardan biri de, kentin nekropol alanında bulunan ve yaklaşık bin beş yüz yıllık olduğu tahmin edilen toplu mezarlar. Bu mezarlar, bölgenin tarihindeki savaşlar, salgın hastalıklar ve doğal afetler gibi büyük çaplı olayların bir göstergesi olarak kabul edilir. Bu toplu mezarda çeşitli yaş gruplarından birçok insanın kalıntıları bir arada gömülü olarak bulunmuştur. Bu durum, o dönemde hızlı ve kitlesel gömme ihtiyacının bir sonucu olarak yorumlanmaktadır. Buluntular arasında yetişkinlerin yanı sıra çocuklara ait kalıntılar da yer almaktadır ki bu, yaşanan felaketin etkisinin geniş çapta olduğunu gösterir. Toplu mezarlardaki iskeletlerin incelenmesi, dönemin sosyal yapı, sağlık durumu ve ölüm nedenleri hakkında bilgi vermektedir. Ayrıca, mezarlarda yapılan incelemeler sayesinde o dönemde yaşanan olaylar hakkında ipuçları elde edilir ve tarih öncesi demografik yapılar daha iyi anlaşılır. Bu tür bulgular, Dara'nın ve genel olarak antik dönem insanlarının yaşam şartları hakkında değerli bilgiler sunar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.